Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle şöyle güzel bir örnek yapacağım. Bu örnek arkadaşlar nelere kullanabilirsiniz? Arkası da bu şekilde atkıya, şala, ondan sonra bebek yeleği, kendinize yelek, her şey türlü şeyde kullan, yazlık yeleklere, bluzlara kullanabilirsiniz. Şimdi onun güzel anlatımını beraberce yapalım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar anlatacağım size ayrıntılı bir şekilde. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da varsa hoş geldiler. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. İnşallah daha iyi yerlere geleceğim sizin sayenizde. Her akşam saat 8'de yeni videom yayınlanıyor. Oraya beklerim arkadaşlar hepinizi. Beni yalnız bırakmazsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar zincirimizi çekelim. Her türlü ipten olur. İp ayrımı yok arkadaşlar. Markası şu diye bir şey diyemeyeceğim. Çünkü bütün iplerden oluyor, olur. Simli ipten de olur. Ondan sonra alize iplerinden de olur. Bebe ipinden de olur. Yeter ki siz yapın. Her şeyden olur arkadaşlar. Tığımız biraz ipimizden kalın olursa örgümüz daha düzgün durur. Onu da söyleyeyim. Bana şu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar şöyle başlamasını beraberce. Şimdi ilk hemen şuna ilk zincirimi bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını iki sefer doladım ve şuradan bir tane bırakıyorum. İkinci zincirime bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. zincirimin içine bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şimdi bir tane bırakıyorum. İkinci zincirimin içine, pardon, iki sefer doluyoruz. Şöyle trabzanımızı 2 2 çekiyoruz. 1, 2 zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane bıraktım. 5. zincirime bir tane sık iğne yaptım. Şöyle olacak arkadaşlar örneğimiz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını iki sefer doluyorum. Bir tane bıraktım. İkinci zincirime bir trabzan. 2 2 çekiyorum trabzanımı. 1, 2 zincir. Bir tane bıraktım. İkinci zincirime şöyle battım.
1 2 3 4 5 zincir çektim. Başını iki sefer doluyorum ve bir tane atlıyorum. İkinci zincirime bir trabzan 2 2 2 çekerekten 1 2 zincir ve 1 2 3 4 tane bıraktım. 5. zincirimin içine bir sık iğne yaptım. Burada sonumuz sonlandırırken bu şekilde sonlandırıyoruz. 2 3 4 zincirimi çektim. Başını iki sefer doluyorum ve bu yuvamın içine 1, pardon arkadaşlar, 2 3 tane trabzan yapıyorum. Bundan 4 oluyor. Şimdi şu yuvamın içine giriyorum. Bakın şu büyük olana sık iğneyle bağladım. 1 2 3 4 zincir, 2 sefer doladım başını, aynı yere 2 2 çekerek trabzandan dolduruyorum. Başını iki sefer doluyoruz ve 2 2 2 çekiyoruz. Şimdi şuraya batıyorum arkadaşlar, şu yüksek yere. 1 2 3 4 zincir, 2 sefer doladım. 3 4. Şimdi buraya batıyoruz. Sık iğne ile bağladık. 1 2 3 4 zincir. Şimdi burayı dolduruyorum. 4. Şimdi şuraya geldik en sona. Burada arkadaşlar şöyle yapıyoruz. 4 zincir çektikten sonra şöyle, pardon özür, 2 sefer doladım başına, 2 2 çektim, beklettim. Tekrar doladım 2 tane, 2 2 çektim, beklettim. Şöyle 2 tane doladım. Şuradaki sık iğnemin tepesine battım ve 2 2 2 çektikten sonra hepsini bir topladım. Bakın buraya çek battım. Bir zincir çektim ve döndüm.
Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane sık iğne, 1 2 3 4 5 zincir, başını iki sefer doladım. Şimdi şuraya batıyorum. 1 2 zincir. Hemen bu tepeye sık iğne, 1 2 3 4 5 zincir, iki sefer doladım ve yuvamın içine battım. 1 2 zincir. Şimdi bu tepeye arkadaşlar, şu tepeye ilk başta 1 2 3 4 5 zincir, iki sefer doluyorum. Şimdi bu yuvanın içine 2 zincir, tepeye sık iğne, 2 3 4 5 zincir, iki sefer doladım bu yuvanın içine. 2 zincir, İpimi açtım birazcık. 2 zincir çektik ve şu yuvamın içine, şu kenar arkadaşlar, sık iğne ile şöyle bağladım. 1 2 3 zincir, pardon 4 zincir çektim. Başını iki sefer doladım ve bu sık iğnemin içine 1 2 3 hemen buraya bağlıyorum sık iğneyle. 1 2 3 4 zincir, aynen burayı dolduruyorum şimdi. Şimdi şuraya arkadaşlar. Şöyle birazcık daha ipimizi açalım. İpim de kayıyor arkadaşlar, dolaşıyor yerde, o yüzden az az açıyorum. Yere düşsün istemiyorum.
Dolaştı iyice. Şu şekil. Orayı tekrar yapalım. 3 4. Hemen buraya bağlıyoruz. Sık iğne ile 1 2 3 4 zincir ve burayı dolduruyoruz aynı yere. Ve şimdi buraya geldik. Buraya geldikten sonra 1 2 3 4. Burayı tekrar göstereceğim. 2 2 bekletiyorum. Kenar yaparken 2 2 tekrar başına doluyorum ve şuradaki sık iğnemin tepesine bir tane batıp şöyle çekiyorum. Bir zincir çektim ve döndüm. Bakın arkadaşlar, bu şekilde örneğimiz devam ediyor. Tekrar aynı üst tarafı yapacağız yine. Hemen buraya bir tane sık iğne yaptım. 1 2 3 4 5 zincir, başını doluyorum buraya. 2 zincir hemen bu tepeye. Şu tepeye arkadaşlar. 1 2 3 4 5 zincir, 2 sefer doladım ve yuvanın içine. 1 2 zincir, tepeye bir sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. Şimdi yuvamın içine trabzan.
1 2 zincir. Tepeye bir sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. 2 sefer doladım ve yuvaya trabzan. 1 2 zincir. En sonda şuradaki yuvamın içine şöyle sık iğneyle bağladım. Üst tarafı tekrar göstermek için yaptım arkadaşlar. Şöyle örneğimizin şeyi şu şekilde. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım arkadaşlar. İnşallah bir hata yapmamışımdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah daha güzel videolarda görüşeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.